Sen buraya gelmeden önce ben şurayı bayramdan sonra bir loader göndereceğim. Bu kenardaki akıntıları özel vereceğim, ben başlayacağım. İtiraz etmezler değil mi?
Yok.
Ben de geleceğim, bak burayı bırakmayacağım. Ve bize uyarı falan yapacağım. Burası sınıra kadar tek zaten Bu çeşmenin önünden dön.
Buraya istemez.
Şurayı yapıyorsun ya, burayı eski taş olmaz.
Erken başlarsan şu yollar kapanmadan.
O günü taşlar düşmüş, kenara vermiş.
Ben olsam bu yolları ben olsam
Ha, ha.
O beton işte yapmasalar.
Zaten duvar.
Allah razı olsun. Buraya da sağ olsun arkadaşlar döktüler. Emeğine sağlık.
Kimin ev?
Ev imamın. Orası müftülüğe bak.
Altındaki duvar? O da
Taş betonla o hizadan şuraya kadar geldi. Onu da ben sana doğrudan kendim dedim. Kepçe buradaysa ona da bir yol oradan olsun. Evine gitmesi için. Pütürge'nin bütün mahallelerinde bu çalışmayı yapmak için gayret gösteriyoruz. Geçen yıl bir bölümünü bitirdik. Bu sene de hem Tepehan'da hem de Sakuşağı'nda çalışan ekiplerimiz var. Sakuşağı'ndan sonraki durağımız dere. Bugün de mahallelerimizi gezdik.
Tespitleri yaptık yapacağımız yerlere, cami, taziye evi ve okulların etrafını kilit parke taşı çalışması başlatmak için yerinde incelemelerde bulunduk. Arkadaşlarımıza yerleri teslim ettik. Bugün 6 mahallemizi gezdik. Zaman yetmediği için 2 mahallemiz Deredüzü ve Erdemler mahallemiz kaldı. Onu da bir sonraki programımızda yer teslimini yapıp bu yıl içerisinde bu bölgenin de bitmesi için gayret gösteriyoruz. İnşallah bitireceğiz. Toplumun yoğun kullandığı yerlerde daha kaliteli üst segment bir yaşam sunabilmek için de gece gündüz çalışıyoruz. Ve inşallah bu sene bu bölgeyi de bitirmiş olacağız. Kullanan bütün hemşerilerimize de, bu hizmetten faydalanan bütün hemşerilerimize de hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Kıymetli başkanım köyüme hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Köyümde bazı sıkıntılarım vardı yolla ilgili. Caminin işte sağı solu parke taşları, okulumuzun önü. Başkanım bunları yerinde inceledi. Kendilerine yapacak sözünü verdi. Kendilerine çok teşekkür ederim. Allah başkanımızı başımızdan eksik etmesin.
Allah razı olsun başkanımız da. Başkanımız ilk önceliği derede Köklükaya ziyaret etmeye geldi. Bütün taziye evimizin her tarafını, ondan sonra bozuk olan yolları, camilerimizin önünü kilit taşı yapacak. Kendisine çok teşekkür ederim.
Başkanımız çalışıyor, geldi yerinde inceledi. Yapabilecek şeylerin sözünü verdi. İnşallah bu kilit taşını bu sene yapacak. Allah kendisinden razı olsun.
İnşallah cami yolu, cami etrafı, sağlık ocağı etrafı, kilit parke taşıyla hizmetlerine inşallah devam eder. Allah şimdiden kendisine razı olsun. Geldi en azından bizi sordu. Bizi onurlandırdı. Allah onu da onurlandırsın inşallah.
Biz bölge olarak sadece bizim Teloşa değil, bölge olarak, dere bölgesi olarak çok geride kaldık. Çok gerideydik. Başkanla beraber biz bir şeyler görmeye, hizmet görmeye başladık. Allah kendisinden razı olsun, yolunu açık etsin. Başarılarının devamını diliyorum.